Ben bunu size sakladım. Dün izleyecektim, gördüm. Dedim ki yayında izlemem lazım. İsterse bir hafta geçsin izleyeceğim. Çoğunuz izlemişsinizdir ama ben de görmek <laughs> istiyorum.
Şu anda yılanlarla dolu bir adadayım. Ama çok daha ölümcül yerlere gideceğim. Mesela buzla kaplı bir dağa tırmanacağım. Kesin öleceğim. İndirin beni, indirin. Binlerce cana mal olmuş bir yolda araba süreceğim. Önümle aramızda on beş santim var. Vahşi köpek balıklarıyla kafessiz yüzeceğim. Hmm. Ve daha fazlası var. Her şey bu kafeste başlıyor. Yani safarinin ortasında aslanların, çitaların, su aygırlarının ve ölümcül onlarca farklı türün olduğu yerde.
Işıkları tekini kapatsak nasıl oluyor?
Bunu niye yapıyoruz?
Çünkü en ölümcül beş yeri ziyaret ediyoruz.
Aa, bir tane gördüm.
Hadi canım.
Böyle daha iyi olur sanırım.
Bunu niye yapıyoruz? Ve aslanların yanımıza gelmesi için bir sürü et getirdim.
Gözüm görür.
<laughs> Eti al.
Oh. <laughs>
Ve etleri kafese asacağım.
Hı.
Hadi be, amacımız ölmek mi?
Ama burayı gerçekten ölümcül kılan şey, güneş battığında ve görüşümüzü kaybettiğimizde hayvanların kaybetmemesi.
Jimmy, iki aslan geldi.
Bu ses. Ya gergedan mı o?
Pelik Beast mi olmuş?
Hayır, kanka dev gibi. Hepsi geceleri dolaşıyor.
Aa, tipe bak.
Aslanlar etrafımızı çevirdi. Aramızda resmen beş altı metre var.
Olamaz.
Resmen bize bakıyor. Aa, geliyor. Çok korkuyorum. Aa, hayır, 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 hayır.
Geliyor, geliyor.
Ha, izlemedin, tamam.
Aa! Aslanlar etrafımızda dolaşıyordu.
Ne kadar zevkli.
Bu videoda ölebiliriz.
Pekala, bakalım ölecek miyiz?
Ölmezsiniz be.
Çünkü bu videoda ziyaret ettiğimiz her yer bir öncekine göre kat be kat daha tehlikeli olacak.
Ortasında yatıyorsunuz, ölmezsiniz ama bak. Ben hani
Hatta en sonunda zehirli yılanlarla dolu bir adaya kadar gideceğiz.
ben
Ama şimdi bu ölümcül devasa donmuş şelaleye tırmanmaya çalışacağız. Evet baylar, asıl şenlik şimdi başlıyor.
Helikopter şu anda bir dağın yamacında asılı duruyor. Ne yapıyoruz?
Sonra görüşürüz. Şu anda dağın yamacında duruyoruz. Artık yolumuzdan dönemeyiz. O veya bu şekilde o devasa yamaca tırmanacağız. Hem de bu çivili botlar ve buz baltalarıyla. Şimdiye kadar yaptığımız en korkutucu şey. Şans dileyin.
Jimmy, gerçekten tırmanın mı diyorsun?
Evet.
Mümkün değil.
Doğrusu bunu başarıp başaramayacağımızdan emin değildim ama Nolan'ın yaşadığı o heyecan beni daha da gerdi.
Aa, aa.
Hayır beyler, durun, durun bir durun. Ben yokum, ben yokum.
Bırakamazsın.
İzle de gör.
Nolan tırsıp kaçtı. İnanamıyorum.
Nolan bizi terk etti. Epey yüksekteyiz.
Yarıladınız sayılır.
Aa, Jimmy aşağıya bakma, şaka gibi.
bir şey söyleyeceğim.
Tırmandıkça dikleşiyor.
Ah.
Ah, ayağım. Ah, tutunamıyorum ki.
Ah.
Şimdi ben videoyu anlamadım. Bu tam tam bir video değil de fragmanı mı? Yoksa bu kadar kısa kısa kesitler mi yapmışlar?
Ah.
Ah.
Düşüyor muydun?
Evet.
Ha, olamaz.
Ah, zirveyi gördüm Jimmy.
Aşırı korkutucu bir şeymiş. Ah!
Bu kadar kısa kısa.
Başaracağım. Zirveye kadar çıkacağım. Ne kadar dik olduğunu göstersene.
G R V takibin için teşekkür ediyorum.
Artık burada pes edemem. Yüzde onu kaldı. Kendimi tutmasam ağlayacağım. Böyle bir şeye hiç kalkışmamalıydım belki de.
Az kaldı Jimmy.
Ama bir şekilde şelalenin zirvesine tırmanmayı başardım. Zirveye çıktık.
İşte bu. Ah, aslında bence Nolan haklıymış.
Bakalım üçüncü sıradaki macerayı kaldırabilecek mi? Bolivya'ya kadar gidiyoruz ve çok az kişinin canlı çıktığı bir yolda araba süreceğiz. Ve şu anda dünyanın en tehlikeli yolundayız.
Gerçi bunlar daha yeni
Bu uçurum kelimenin tam anlamıyla gökdelen gibi.
çok fazla şey yaptılar ya.
Şimdiden fena halde pişmanım.
Uzun çekim yaptılar. Daralmışlardır.
İnanmazsınız ama bu yıl o kadar sık kazaya sebep olmuş ki on yıl önce kapatılmış. Çünkü senede yaklaşık üç yüz kişinin ölümüne neden oluyor.
Toprak kayması.
Ama sırf bizim için yetkililerden özel izin aldım.
Keşke vermeselerdi.
Ha, bir şey olmaz.
Ben emin değilim.
Oo! Niye ölüm yolu dedikleri belli oldu.
Ama ölüm yolundaymış gibi sürmüyorsun ki.
Oh!
Hayatım benim elimdeyken o mo demen ürkütüyor.
Ha, hayır, senin hayatın benim elimde ve bak direksiyon sallanıyor.
Direksiyonu tutsana ya.
Ölümle aramızda sadece on beş santim var.
Kenara çok yaklaştın. Lütfen, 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 lütfen. Hayatım film şeridi gibi geçiyor. Film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor.
Bu sahne size tehlikeli gibi geldiyse rotamızdaki en ölümcül üç noktanın ilkine az kaldığını söylemeliyim.
O ne kadar uzun.
Yol burada iyice daralıyor.
Bak. Biz buna benzer bir alandan birkaç defa geçtik. Bu genelde Isparta Antalya yolu üzerinde böyle. Tamam mı? Bu, bu şekilde tüm dağ boyunca. O kadar rahatsız edici ki. Babam gibi bir iyi bir şoför olmadıkça ben o yoldan geçmeyi sevmiyorum. Bir kere arkadaşlarımla beraber nereye gidiyorduk biz? Hatırlamıyorum. Arkadaşlarımla beraber geçtik o yoldan. Hayatta bir daha başkasının arabasına binmem dedim. <laughs> Asla oradan bir daha başkasının arabasında geçmek istemiyorum.
Burada çok dikkatli olmalısın.
O kadar kötü bir süpür-
Yok artık be.
Kanka tekerlek aşağı düşebilir, gördün mü?
sürücüydü ki. Yani eli ayağı titriyordu.
Evet, anladım.
İnanmıyorum. Ne kadar yüksekteyiz ya.
Artık zaten Konya üzerinden olan yolu
Nolan, yolu tarif etsene.
Ne demek? Hemen araçtan ineyim.
kullanıyorlar. Dağın arasından geçen
Dostum.
Düşme lütfen.
yolu.
Hadi canım.
Ne kadar dik bir uçurum bu.
Burası bildiğim vadi gibi.
Muğla Sarsala
Şelale falan da var.
Evet, hey, bana yardımcı olsana.
plajı.
Tamam.
Hiç görmedim Dafi. Yalan söylemeyeyim. Ama Isparta Antalya yolu üzerindeki o dağ tamamen kavis
<laughs> Kanka inanmıyorum ya.
Kenara ne kadar yakınız?
üzerine ve sınırda bunun gibi.
Tekerlek bu dev vadinin ucunda duruyor.
Çok ürkütücü yani.
İnanamıyorum. Dikkat et, aşağı iniyor.
Aşağı görebiliyorsun.
Çok kaygan. Böyle devam.
Yani bunun gibi ıslak ve kum değil
Nolan, yönlendirme konusunda pek iyi değilsin.
Aslında arabadan kaçıyormuşum gibi oldu.
ama bu kadar küçük bir yol.
Yönlendirebileceğim bir yön yok ki.
Bin artık, işe yaramaz.
Tamam.
Sen de bin, hızlanacağım. Nolan, bu yolculuk daha keyifli hale gelebilir bence.
Nasıl?
Yepyeni Feastables Creamy fıstık ezmeli kuplarla.
Yavaş sürersem diyeceksin sanmıştım.
Hayır.
Aa!
Tırmandıkça sis çöküyor. Önümü zar zor görüyorum. Yolun bazı kısımları son derece normal.
Yalnız orada ne meditasyon yapılır.
Fakat Bolivya'daki yüksek irtifa farkı yüzünden asıl
Yani Japon bir keşişsen evet.
Tehlike aniden ortaya çıkan bu yoğun ses.
Çinli minni falan sen böyle.
Tamam, dur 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 dur.
Oo!
Dur dur, kenardasın.
Devam edeyim mi?
Hayır, az sonra düşecekmişiz gibi görünüyor.
Götünü yılan sokar.
Tam kenarındayız.
Onlar yılanları da şey yapıyor böyle böyle böyle.
Tamam, yani böyle gidiyoruz değil mi?
Kenardan uzak dur.
Aa, bu seslere.
Biraz fazla yaklaştın ama.
Ortalık biraz şenlensin diye kendi Feastables kuplarımızı üretelim dedik.
Alperen hoş geldin.
Oh,
Oh, hayır.
Aslında bu kupların en güzel yanı içinde taze fıstık ezmesi kullanmamız. İç dolgusuna bir bakın, tadı şahane.
oh, oh, oh.
Oh! Hey, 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 hey. Ayrıca içinde Feastables çikolatası var. Bu arada Feastables çiftçilerine hak ettikleri ücretleri ödüyor ve adil ticaret sertifikalı kakao kullanıyor. Ve çocuk işçi sorunu yok. Aa, olamaz, çok engebeli. Bu saydıklarımı büyük çikolata şirketleri yapmıyor.
Mı acaba?
Nolan, yol on yıldır kapalı.
Ne?
Köprüyü bir kontrol eder misin?
Tamam.
Köprü çökecekse üstünde ben varken çöksün istemem. Evet Nolan, köprüyü test et. Geçeyim mi?
Tamamdır.
Büyük firmalar çiftçilere az para verdiği için çiftçiler çocuk işçi çalıştırıyor. Sadece Batı Afrika'da kakao çiftliklerinde bir milyondan fazla çocuk işçi var.
Mantıklı. Bisikletle geçmek bayağı mantıklı.
Yeni kupumuzu hem tadı harika olduğu hem de çikolata sektörüne mesaj vermek için denemen gerek.
Açtım kamera.
Çiftçilere hak ettiklerini ödeyin ve çocuk işçiliğine son vermek için bir adım atın.
Oo, resmen delilik bu.
Güzel Selot.
Ölüm yolunu atlattık. Şimdilik bize karada ölüm yok. Ama listemizdeki yeni yeri görmeye giden Carl ve Nolan köpek balıklarıyla çevrili okyanusun ortasında.
Bilgilendirici.
Ve nedense suya kafessiz gireceğiz.
Evet, normalde şu şeyi kullanırız ama bu kez kullanmıyoruz.
Sağa da girsen sola da girsen sonuç aynı, biliyor musun?
Sulardaki köpek balıkları sebepsiz saldırılarıyla ünlü. İşte bu yüzden burası Amerika Birleşik Devletleri'nin en tehlikeli suları.
<gasps> Ve sen geldin bak köpek balıkları geldi, görüyor musun? <laughs> Senin hayal ettiğin denizin altında görebileceğin şeyler gerçekten burada mümkün. Ama normal bildiğimiz plajlarda değil.
Giriyoruz.
<laughs>
İnanmıyorum. Köpek balıkları resmen dev gibi.
Bakar mısın? Ay, hemen ayağının altındalar.
Neden kafessiz giriyoruz ki? Arkanda, arkanda. Aa, olamaz, dev gibi.
Bak. Bazı insanlar şu asalaklar gibiler. Aha bak görüyor musun? Yüzmeye üşeniyor. Pezevenk, sen balıksın balık. Sen balıksın. Senin zaten varoluş amacı yüzmek. Bak asalağın tipine. Görüyor musun? <laughs> Yapışıyor buraya, geziyor burada pez.
Aa, olamaz, dev gibi.
Yani.
Nolan, suya gir.
Hayır, istemiyorum. Hiç istemiyorum. Umarım ölmem. Bugün ölmek istemiyorum. Hadi canım sen de. Amma büyükmüş. Tamam. Tamam peki.
No, tiplere bak.
Carl, bu köpek balıkları çok büyük.
Bu iş benlik değilmiş. Yetti.
Ama bu listemizin ikinci sırasıyla kıyaslanamaz bile. Yeni yerimiz Amazon yağmur ormanlarının tam ortasında bulunuyor. Ve burası güzel olduğu kadar tehlikeli de bir yer.
Hmm.
Çünkü birkaç dakika içinde ormanın şu hali şuna dönüşebilir.
Aa bak işte burası çok güzelmiş.
Küçük bir sağanak bile nehirlerin aniden taşmasına ve tüm bölgeyi sular altında bırakmasına neden olabilir.
Çok güzel.
Ve bugün Gokta Katarakt Şelalesi'ni ziyaret ediyoruz. Ve burada yaşanacak ani bir sel bizi üç yüz metre aşağı atıp ölümümüze sebep olabilir. Ve bu bulutlu günde bana kimler mi eşlik edecek?
Kuvvetle muhtemel.
Bakın işte, Hayes'i hatırlarsınız. yetmiş gün ormanda kalmıştı ve Bailey de yüz gün küpte yaşamıştı. Bu yapacağımız şey aslında Hayes'lik ama ölüm ihtimali düşükmüş.
Efendim?
Sıfır değil mi?
Hadi beyler yola çıkalım. Ve saatler boyunca oyo
Oo.
Ay.
durmadan
Oh, oh.
<laughs>
İnsanoğlunun ayak bastığı en kaygan ve zaman zaman en sarp ve dik topraklarda ilerlemeye çalışırken ha,
Şey değil mi? Su baskınından değil de düşüp kafayı vurup ölüyor. <laughs> Salak.
ha yok bir şey. Nihayet varacağımız yere ulaştık.
Afiyet olsun.
Bu gördüğünüz şey şelale.
Bardaka.
Yani ayağın kayarsa ölürsün.
Ve rehberimiz sayesinde nehri sağ salim geçmeyi başardık.
Hey bakın. <laughs>
Sonra da şelalenin kenarından aşağı bakabilmek için halatlarımızı sıkıca bağladık.
Görebiliyor musun?
Vay canına. Şahane bir manzara. Ah. <laughs>
Ama daha önce de söylediğim gibi burası çok güzel bir yer olsa da bir an içinde ölümcül bir yere dönüşebiliyor. Birdenbire deli gibi yağmur yağmaya başladı.
Aa gerçekten yağıyor.
Buranın dünyanın en tehlikeli yerlerinden biri olmasının sebebi bu. Bu şelale giderek daha da genişliyor ve bu da ani sel basmalarına sebep olabiliyor.
Oo.
Amazon'da resmen sel suları altında kalmak üzereyiz. Gitmemiz gerek.
Halatları kullanarak şelalenin yanından mı insek acaba?
Bence hayır. Bu iyi bir fikir değil Jimmy.
Ama ormanda olmak da bu kadar kötü değil mi? Riski ne?
Jimmy'nin olduğu yerden çamur akıyor. Hem de çok.
Ve herhangi bir anda yıldırım çarpabilir. Ve ölmeni gerçekten istemiyorum.
Aa, yani YouTube videomuz acil durum operasyonuna dönüştüğü için tek çıkış yolu bizi buraya getiren aynı dik ve kaygan araziden geçmekti.
Aa.
Ama şimdi bunu orman sel suları altında kalmışken yapmak zorundaydık.
Uh-oh.
Ani seli görüyoruz. Artık yol kapandı. Dağdan inmemiz saatler süreceği için birden fazla yeri halatla geçmemiz gerekiyor.
Az önce bu nehri kahkahalarla geçtiğimi hatırlar mısın? Woo! Ama şu anda gülmüyorum. Çünkü gerçekten korkuyorum. Bu defa düşersem ileride şelale var. Tam orada. Şu suya bakın. Çok ciddiyim, şaka değil.
Halata tutun ve kendini yukarı çek.
Ürkütücü oldu.
Ölmeme izin verme.
Az önce güzel ve keyifliydi.
Ve saatler boyunca sel suları ve çamur içinde yürüyerek sağ salim bir şekilde dağdan inmeyi başardık.
Gerçekten ürkütücü hale dönüştü ya.
Şimdi ise yeryüzünün en ölümcül yerine gidiyoruz.
Yani.
Dünyanın en ölümcül yerleri listemizin bir numarasındayız.
Yılan adası.
Bu videoyu dünya üzerindeki en tehlikeli ada olan
Uyaralım hemencik. Chat'cim, yılan fobiniz falan varsa kaçın.
Yılan Adası'nda sonlandırmaktan daha güzeli olabilir mi?
Niye ölüm makineleriyle dolu bir adaya gidiyoruz ki?
Tıs.
Ölebiliriz.
Aa, yengem.
Ve böylece yarına kadar yapayalnızız. Aynen öyle. Geceyi dünyanın en ölümcül adasında geçireceğiz ve adım attığımız her yerde ölümcül yılanlar olduğundan zehirli yılanlardan korunmak adına tek umudumuz da taktığımız özel tekmelikler. Yani her yerden yılan çıkabilir mi?
Yengelerim.
Jimmy, birimizi yılan sokarsa ne olur?
Zehir kana karışır karışmaz cildin erimeye başlar ve bir saat içinde ölebilirsin.
Her an ölebileceğimi düşünmek dehşet verici.
Bir saat içerisinde.
Aslında ölüm makineleriyle dolu bir adaya göre hiç de fena değilmiş.
Buradan manzara gerçekten harika görünüyor.
<laughs> Buradan düşersen ölürsün.
Evet, orasını anladım.
Aman dikkat. İsmi Yılan Adası olduğu için insan binlerce yılanın ortalıkta dolaşacağını düşünüyor. Ama yerdeki hayvanların hepsini öldürdüklerinden yılanlar artık adanın hayatta kalan tek türü olan ağaçlardaki kuşları avlıyor.
Hayatımdaki yılanlar yetmiyormuş gibi bir de videosunu izliyorum.
Şu an resmen ormana giriyoruz. An itibariyle yılanın teki ağaçtan atlayıp bizi sokabilir.
Ben bacaklarımı düşünüyordum ama şimdi ağaçlardan da yılan düşebilir diyorsun.
İnanamıyorum.
Oh, oh, oh! Burada yılan var.
Ne oluyor?
Burada, tam yüzümün yanında.
Bilim insanları yılanları yakalıyor ve zehirlerini çıkarıp panzehir üretebiliyor. Hey, bu zehirli yılan.
Evet.
Ya, ya beni sokarsa ölürüm değil mi?
Doğru.
Aa, aa, hey, hey, iyice
Küçücük.
Daha çok küçük.
Aa, olamaz. Hayır.
Kaçtı.
Çünkü düşürdün.
Hayır, kaçtı.
Kaçtı.
Evet. Adam yılanı düşürdü ama telefonunu düşürmüş gibi davranıyor.
Benim belgeselimi izlemen hoş değil mi? Ya. <laughs> Lexu da koynumuzdaki yılanlardan.
Ormanda ilerledikçe
Ağaçlar çok sık. İki adım ilerisini göremiyorum. Her an bir yılan çıkabilir.
Love you.
daha fazla yılan gördük.
Burada ve şurada.
Eyvallah.
Bu defa elimizden kaçmasın ama.
Eyvallah. Kesene bereket.
Tamam.
Geri çekil, geri çekil.
Bu yılandan elde edilecek panzehir kaç kişiyi kurtaracak?
<gasps> E niye?
Binlerce kişi.
Ya çok iyiymiş.
Ha.
Üretilen panzehir Brezilya'daki yılan sokmalarının yüzde doksanını tedavi için kullanılabilir.
Panzehir yapılıyor. Okey okey.
Bu da yakaladığımız her yılanın binlerce hayat
Tilkimin kafasından baloncuk çıkıyor dolduğu için. Çınar. <laughs> Çok güzel
kurtarabileceği anlamına geliyor.
Jimmy, burada bir yılan daha var.
görünüyor.
Aa, inanmıyorum, kocamanmış.
Hepsini buluyoruz. Ortaya çıkıyorlar.
Günün geri kalanında bu ölümcül yılanları bulmaya yardım ettik ve hatta bilim insanlarına araştırmalarında destek olduk.
Ana tipe bak.
Şimdi bu yılan yaklaşık dört buçuk metre yukarıda ve bilim insanları onu yakalamak için ağacı sallamalıyız diyor.
Niye?
Hayatta bu ağaçların altında kamp kurmam.
Yılan kıpırdamıyor bile.
O panzehir çok önemli, hayat kurtaracak. Artık hava kararmaya başlamıştı.
E başka yılan yok mu?
Bu yüzden hayatta kalmaya odaklanmalıydık.
Boş verin onu.
Kamp kurma vakti. Kampımız hazır ama
Yılanlarla dolu bir adada kamp kurmak mı? Al benim canım, teşekkür ederim. Yerden yüksekte bir yerde yatamıyor muyum?
bu çadırlar yılana dayanıklı mı bilmiyorum.
Yılanların arasında uyuyacağız.
Sanmıyorum. Karavan falan yok muydu?
Bu korkutucu.
Uyku vakti geldi. Umarım bu gece çadırıma yılan falan girmeye kalkmaz.
Çok ürkütücü.
Evet, bu çok ürkütücü.
Sağ salim evime gitmek istiyorum.
Hayatta yatamam.
Uyandığımızda aklımızda tek bir şey vardı. Bir an önce bu adadan çekip gitmek.
Eve dönelim ya.
Devasa bir buzdağının yamacında asılı kalmaktan üç yüz metrelik
Ama tamam da bak, yukarıda olan yılan bir taneydi. Yerde olabilecek yılanlar sürüsü. Yani hani ew.
uçurumun kenarında araba sürmeye, köpek balığı dolu sularda kafes olmadan yüzmeye ve son olarak da Yılan Adası'ndan kurtulduk ve kimse ölmedi. Videoyu izlediğin için sağ ol. Ekrandaki mağazalardan yepyeni Feastables Creamy fıstık ezmeli kuplarımızı mutlaka dene ve böylece çikolatanın nereden geldiğini önemsediğini çikolata sektörüne göster.
Oley be.
Q R kodu okutun ve Beast Games'in ikinci sezonu elli kişilik yarışmacı kontenjanına nasıl girebileceğinizi öğrenin.
Hmm. Türkiye'den de alıyor musunuz ya elli kişilik kontenjana? Biz de gelelim.